Merhaba dostlar. Bugün HungerGames serimizin ilk bölümünü çekeceğiz. Yanımda Mix Gaming kanalından Berke var.
Merhaba arkadaşlar. Ben çekmeyeceğim videoyu, sadece
Aslında videoyu ben çekiyorum ama tek gitmiyor işte. Video, evet.
çok sıkıcı oluyor. Ben de yanında gelmişti. Onun yanında yaptık.
İşte Berke'yi de çağırdım.
Kalabalık etmek.
İşte ben kral okçu oldum. Berke de şeytan. Allah ne verdiyse eli kazanmaya çalışacağız.
Şey tutmak gerçi biraz günah gibi oldu ama neyse.
Aynen şeytan.
Tabii.
Videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın ve yorum yapabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz.
Bize de abone olursanız sevinirim.
Evet, Mix Gaming kanalına da.
Alta linki koyarız belki.
Evet.
Ay, burada havalı bir arkadaşımız var. Tamam. Ana başlıyor, chestlere yaklaş.
Başlıyor. Yok oğlum, benim chest almama çok gerek yok kral okçu. Seni bir bulayım ben. Heh, gördüm. Ben sana eşya alırım. Aa, lag oldu. Aa, Diamond Bot.
Bak çıktı canı. Kaç.
Aldım ben. Neredesin? Neredesin?
Dynamite başladı.
Dur abi. Dur seni bulayım ben.
Oğlum, ben burada zıplıyorum.
Bak. Başlangıç yerine gel. Ha, gördüm gördüm, gel. Al belki.
Oo.
Çabuk. Aldın mı?
Yes.
Diamond bot aldım be ben.
Koç koç.
Ha, gel gel, beni takip et, ben yolu biliyorum.
Adamlar bizi öldürmesin. Sen git, ben peşindeyim.
Daha bir dakika var. Sen geliyorsun değil mi?
Azizim. Adam biri bize geliyor.
Ya gelsin abi, tek yer o. Kral okçu tek atıyor. İyice büyük lan. Kaçalım. Zıpla zıpla. Lan. Burak.
Geliyorum, bekle.
Aa, chest mi var burada?
Azizim.
Lag oluyor lan sende biraz.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Dur. Abi buraya hiç bulaşmayalım, dön.
Aa, buraya bulaşabiliriz ben. Buraya bir...
Abi yok, kral okçu vardır, gebeririz.
Aa, neredesin sen?
Bak şuraya gel.
Ah, gördüm, geliyorum.
Gördün mü?
Çok pis arkandan çıktı. Buraya.
Tamam gel, atla artık aşağıya. Allah, sömür sömür neymiş? Tuzak olabilir ha. Fırlatıcı.
Hiçbir şey yokmuş içinde.
Aa, kılıç var ya, altın.
O kılıç.
Altın altın aldım.
Ey kötü. Tahtayla işte. Ama hızlı vuruyor. Daha hızlı vuruyor tahtadan.
Aa, ben araştırdım ya. Kritik oranı daha fazlaymış.
Ha.
Kafaya vurunca o var.
Bir de o var.
O neymiş içinde?
Boş dön. Dur bir bakayım. Lan ortak.
Oğlum.
İyi ki de ölümsüzlük var. Gel çabuk.
Sen mi attın? Ben de bir kadar okçu daha var sandım.
Aha, ben attım. Yok abi. Yok ben attım. Ha, burada chest yok. Adamlar görmüştür herhalde bizi. Dur.
O zaman bizim burada top kullanmaz.
Bak adam gelince sen direkt ateşe atlayıp çıkacaksın. O sana kuvvet 2 veriyor. Dur.
Ha.
Şurayı bir açalım.
Biz kapı sevmiyoruz. Biz böyle girmiştik. Şurayı da açtı, şuradan çıkalım bari.
Hadi hadi gidelim ya.
Biz gerek yok da.
Burada hiçbir şey yok da.
Okun kaç tane?
Bir stack vardı işte, 2 tane harcadım. Gel. Allah yardır.
Kardeş sen varsın ki
Ye şunu. Lan.
lan!
Ah. Çık. Çık önümden.
Salak salak ateşin bana güç verdiği bilmiyor. Vur bana vur.
O da şeytan. Çık. Dur ben onu yakalayayım.
O diamond şeyi var. Zırhı var, öldürmen lazım. Chestplate'i var.
Dur dur. Ama dur. Dur. Çık önümden. Abi çık önümden.
Tamam.
Ha.
Geç.
Tamam sen dur.
Ben de hemen destekçi adam olarak geliyorum.
Of geberttim be.
Oo, item.
Bırak chestplate'i bana ver.
Tamam, chestplate sana vereceğim şimdi, dur.
At.
İtem paylaşımı. Chestplate senindir. Attım yere.
Aa diamond botum var. Al şunu.
Oo, Diamond bot.
<laughs> Diamond. Diamond o.
Bana da çıkmış Diamond bot. Tamam.
Tamam tak.
Diamond ne varmış?
Şey o kılıçtan bir tanesini bana versene.
O zaman kanka al.
Ver.
Hop, bak bir dakika üstüne yürüdüm.
Yok bir şey olmaz.
Aa, almışsın sen.
Aldım.
Al. İnventör düzenleme şeysi yapacağım.
Aa buraya şuradan bir bakayım. Geri geri abi, burada bir sürü adam var. Dön. Gel. Şu taraftan gidelim. At.
Seni gösteriyor bana.
Chest mi vardı orada? Yok. Allah.
Niye?
Yardır yardır.
O zaman eğilerek git de görmesinler.
Yok abi ya burada. Ah bura bizim gittiğimiz yer. Lan. Al işte.
Çekemedim.
Okey. Neredesin? Ha, gel.
Aa, nedir yıldızım var?
Ne yapacağız ki?
Bak.
Demir bloğu mu kırmışım ben?
Hı?
Dur onu bir kırmaya çalışacağım. Çık bir. Çık ölürsün ha.
Sandım.
Çık çık. Parçalanmıyor. Yok çık şuradan gel.
Kırılabiliyor mu normal?
Yok abi yok hiç gel gel.
Engellemişler herhalde onu.
Aynen bence de gel.
Ben kazma yapacağım.
Şey patlamıyor. Odun patlıyor da taş. Ne bileyim bazı şeyler patlamıyor işte. Gel şu mağaraya gidelim. Lan. Ha ateşe basmışsın. Bak ateş işlemiyor.
İşte o yüzden.
Güç şey veriyor. Güç 8 sen.
Sen buraya bas fark etmez ama ben işlemiyor.
Dan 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 dan. Dan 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 dan.
Lan acıkmışsın, yemek ye lan.
Ha? Aa, acıkmışım lan.
Oha, golden apple at bir tane. Ah chest.
Hiç Golden Apple'ı riske atamam. Lazım olur o bana.
Neyse sen de kalsın oğlum, zaten ben uzaktım.
Ha bir dakika, inventory düzenlemesi yapmam lazım. Şu üçlü dursun Golden Apple. Ok bulursan bana haber versene. Ok gördüğünde.
Tamam lan abi bura nere lan bura böyle, orayı açtım. Dur abi ben seni bir alayım şuradan.
Fırında bir şey pişireceğim ben.
Abi gel.
Ama ne pişirmekle uğraşıyorum. Ateşi at al hemen.
Lan al işte lan.
Ne oluyor?
Yere düştüm. Blok at çabuk, blok varsa.
Lan çıkamadım.
At çabuk, öldüm.
Attı.
<laughs> Al item'ımı al bari.
Bak. Nerede?
Aa, önüm yandı lan hepsi.
Ya
Ne?
nasıl düştüm be?
Sen devam et, ben seni izleyeceğim. Abi tuzakmış.
Trafik ya, güzelim itemler gitti ya.
<laughs>
Iron Bot'la chest plate gitti.
Of son anda dur.
Gel ben madem
Ben sana chestlerin yerini söyleyeyim buraya. Gel bir oradan gel bir. Dur. Bakayım oraya.
üşüdüm kafamı ya.
Seni zaten alırlar. Sen bensiz değilsin.
Beni rahat alırlar yani.
Tek atarlar. Tamam bir şey yok orada baktım. Girme oraya, girme hiç. Aa adam var, adam var.
Nerede?
Gel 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 çabuk gel. Dön oradan.
Ha tamam.
Gel bak burada kesersin, rahat kesersin.
Bir de ateşe girdim ben.
Aa, ben seni hemen bir bulayım. Gir oradan dur. Bakayım o adam nereye gitti. Bu adam.
Beni tuzağa düştü.
Aa bak burada abi saldır bak. Bu böyle deri seti var.
Aa ezikmiş.
Ezik tabi lan. Oraya düşme bak sakın.
Nerede?
Bak abi gel. Düz git bak. Orada değil, düz git bak. O tarafa değil. O tarafa değil geri zekalı.
Diğer tarafta yol yok ki.
Şuradan gireceğim. Bak şuraya blok koy. Dikkat et, zıpla oraya.
Aa ya da...
Lan. Toprak at oraya. Geçtim mi helal. Tamam aha.
Bak.
Helal.
O diamond mı çıktı adamdan bir dakika.
O demir kılıç. Demir kılıcı var mı?
Ve bug'da kaldı demir kılıç.
Al işte.
Neyse dur. Adamın diamond'ı mı? Yok, Ender Pearl'muş.
Şey
Neyse dursun, işime yarıyor ya.
ne gelmiş? Aa kask var. Kask var.
Hani
Aa bak. Ha.
zincir kasıkları kastan daha iyidir.
Aynen.
Başka gereken çok çorba falan var. Çok lazım.
Lan.
Olta mı var orada? Olta var. Olta işe yarayabilir.
Yok abi kimseye demeye atmaz olta. Gel.
Demeye alsın diye demiyorum zaten şeyden. Adamlar saldırırsa geri ittirir. Anladın mı? Olta uzaklaştırıyor ya. Lan bu itemleri burada hiç bırakmaya gelmiyorlar zincir kartı.
Of. Lan boş ver. Abi ben diamond setleri bırakmıştım.
Yandı. Lezzetler bırakamıyorsun hiç. Bana bırakırım ben o setleri.
Bakalım bir ya şuralara.
Hop, hop yanıyorum.
Sana bir şey olmaz.
Hadi onlar.
Tamam çık buradan. Ben adam... Ah çok uzaklaşmış. Buradan bakayım ben bir. Abi çok basma lan, sen de geberirsin çok basarsan. Yakında adam yok. Pusula. E'ye tıkla, bir pusulayı eline al.
Pusula mı? Bunlar pusulamış çıkarmış.
Ha, koy.
Pusula 2'de dursun. Bu 3'te, bu 4'te.
Tamam.
Bu 3'te, bu 4'te.
Tamam abi hadi.
Tamam, envanterimi düzenledim, toprağa attım.
Ha.
Pusula kim varmış o?
Sağ tıkla. Tam onu sen sağ tıkla.
Değerli diye biri varmış. 98.
Sen düz git sağ tıklaya.
O bu taraf değil.
O taraf.
Bu tarafta. Dağın arkasında mı yoksa?
Arkasına çıkamıyoruz. Dur arkasına. Şurada olabilir mi? Bak dur. Şuraya bir bakayım, ev var.
O evi ben de gördüm, oraya doğru geliyor.
Ha, biz keşke şu eve çıksaydık.
Bir dakika, oradaysa çok rahat giderim oraya.
Buraya git. Aynen buraya bir bak. Hem chest de var. İki tane at var.
Bir tane attım ben. 5-4 tane oldu.
Yemek ye lan. Açlığın şey.
Karnım acıkmış lan. Hay bir kumaş.
Aa, neredesin? Oradan dümdüz çık. Çık öyle.
Hiçbir tane daha Ender Pearl harcamam, buraya kadar getirdi beni. O level geçirdi, o bana yeter.
Aynen şurada.
Dur ben orada dursun bak.
Bak bir şey oluyor mu? Yok.
Abi bir dakika, ayrı kılıç vermiş. Aynı kılıç mı ateşten çevre kılıç.
Ya alevden çevireyim. Iron kılıç ya, Iron kılıç.
İkisini de koyayım diye yönetim
Of. Onu at aşağı, bir şey olmaz. Zaten var. Tamam hadi ya. Şey, çiğ tavuğu neden alıyorsun? Düz yürü. Çık oradan.
Tamam.
Aynen adam burada bak. Dur.
O benim lan.
Yok biliyor.
Bununla yakarım, sonra diğer kılıçla dalarım. Nasıl fikir?
İyi.
İşte.
İyi de. Bu adam nerede? Chest var ha burada, iyi chest.
Bakayım. Nerede?
Aa, altında adam altından geliyor.
Ay gördüm. Kral okçu.
Öldür. Yok değil. Dal dal abi dal. Öyle atlama bak. Ençli Apple'ya bir tane. Gir, yandan geliyor. Belki yandan.
O da var. Baya baya değerli ya. Üf.
Oh, adam iyi.
Adamın itemlerini alacaktım. Zengin olacağım. Senin itemler de olsa full diamond oluyordu değil mi?
Aynen. Bir tane daha atalım sonra bitirelim.
Bir ya da iki tane.
Evet. O da 7'ye gir ha, bir dakika.
Çok zevkli ya.
İyi.
Odaya da... Aa girdim, doldu sandım ben ya.
Helal. Aynen.
Hay bin kutusu.
Vah, bu map iğrenç, hiç sevmiyorum.
Ah. Boğulacağım.
Şey al. Yok abi. Bak bu map'te taktik ne söyleyeyim mi? Bak alttan giriyorsun, alttaki chestlerden her şey çıkıyor.
Tamam, kitlerimizi seçelim biz.
Sen yine şeytan ol, ben kral okçu aldım.
Tamam, çalacağım ben.
Şeytan olmak zorunda. Alevli okçu varmış bak.
Ya gerek yok abi, kötü alevli okçu. 32 oku var.
Kötü. Yalak neymiş?
Yalaka.
Yalak, yalak.
Ya işte hayvanlara yok.
Moblara dalmadıkça.
Zombiye zararlı moblara vurmadığın sürece onlar da sana vurmuyor.
Adamlara vurmadığı sürece onlara sana vurmaması için bir kit yok mu?
Yok.
Böyle kimse vurmaz derler diye ortada koş.
Abi boksör kiti kaldırılmasa iyiydi.
Nasıl gitti?
Ne bileyim hiç görmedim.
Ya niye iyiydi o zaman?
Ne bileyim.
Kaldır ayak kiti oluyor. Alta, cupa.
Aa başlıyor. Dur lan başlıyor. Allah hadi. Aha direkt alta girdim ben.
Bak, bak git kastı.
Ben sana aldım. Oo. Of of diye kılıç kaçtı be. Lan abi önüme adam geçiyor ya.
Boğulacağım.
Ya oğlum bir şey olmaz lan.
Niye?
Ya çok piçler.
Ha ölümsüzlük süresi var lan.
Allah'ınızı Allahsızlara bak aldılar ya. Neredesin lan? Aa yılan var.
Dönüyorum ben burada.
Dur dur seni gördüm.
Durdum ben böyle.
Ah yalaka var abi. Niyanto TL.
Hani
Neredesin? Aa tamam seni gördüm.
ben benim yanına geliyorum ben 70.
Ha gördüm bak al al.
Bak.
Al şunu al. Kayıyor. Lan arkanda adam aldı.
Lan.
Ver lan o.
Ya. Bunun peşini bırakmayacağım.
Piç ya.
Bunun
Ya boş ver gel gidelim. Abi sen de ne gerizekalısın lan.
ya buzda item yapmayı hiç sevmiyorum. Gel şöyle gidelim.
Gel gel. Ya da biz dümdüz yardıralım.
Gel. Gel.
Sen beni takip et.
Tam buraya kadar bir çıkak da buzda item atmayı sevmiyorum. Çünkü ben aldım sanıyorum bir dakika kayıyor gidiyor item.
O adam Tarzanlı bir de. Neyse. Zincir zırhsa çok iyi zırh değil yani.
Bir iron değil yani. Ya da bir diamond.
Aa. Lan abi buradan da çıkış yok ya. Of.
Nasıl yok ya, var işte. Ben çıktım. Gelir. Eller nerede? 2, 8, 6, 5, 8, 8.
Tamam neredesin? Oha. Ha o taraftan mı varmış? Dur. Tamam.
Yok koyabiliyorduk değil mi lan?
Ha. Dur yol yapalım.
Yok yapalım.
Aa, altta adam var abi, ben bunu oku geçireyim.
Çok tehlikeli bir yerdeyiz. Ben böyle sırtını köşeye bir yasla.
Allahsız. Allah sizin ocağınızı batırsın. <laughs> Kaçtı. Neredesin?
Tepedeyim.
Çıktın mı?
Sayın.
Lan lan lan.
Bak.
Kral okçu var.
Beni görmedin. Eğil.
Bana fokus yaptı.
Sana çünkü sen de konuşuyorsun.
Dur şurada bir tane adam geziyor.
Allahsız. Öldüreceğim lan onu. Aha öldü.
Kalıpçı görmedi, ben kaçıyorum. Lan vurdu beni.
Lan. Tamam sen beni izle.
Sen tam sıçmıyorum. Hangi odaydı?
O da 10, 9, 9, 7, 7. Sağ tıkla lan. Lan o değil, geri zekalı.
Ha.
Lobby. Slash lobby yaz.
O güzelleme yapmış ha.
Aa, intikam. Lan kastı.
Sonra bir oyun daha oynayacağım. Çok zevkli bir şey bu. Bağımlılık yapıyor insanda değil mi?
Abi bu geri zekalı çıktı ha.
Diye dedi.
Lan adam var. Allah. Senin belanı ben. Boş ver.
Hadi ben de çıkayım. Ha senin yok, kendi öldüğüm yerdeyim.
Lobby yaz. Hadi şey yap.
Dalış yaparken hop.
Lobby.
Bir dakika, oyun niye lan?
Of. Oğlum çok süreli.
Hadi.
Neyse beyler işte bir günümüz daha böyle geçti.
Ha. Bir oyun var, oda altı.
Ha?
Oda altı var.
3 dakika. Yok ya.
Ha, doluyormuş.
Seri bitirelim ya, yeter, uzadı.
Tamam, doluyormuş zaten.
Ve videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Mix Gaming'e de abone olabilirsiniz.
Evet, Mix Gaming'in de videolarını izleyin. Onlar da güzel Hunger Games çekiyor.
Daha da yükleyeceğiz. Bir süredir tatildeydik, yüklemedik.
Evet. Evet.
Bu güzel.
Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. İşte görüşürüz. Ciao ciao, bye bye.